Selamlar arkadaşlar. Luna Classic U S D Classic üzerine devam ediyoruz. Luna Classic'in alım potansiyeli, fiyat artış potansiyeli üzerine ve genel kripto piyasasını ne kadar etkilediğine değineceğiz. Ve bunun yanı sıra S E C'in Spot Bitcoin E T F onayı için potansiyel tarihleri açıklandı ve kripto piyasasındaki aralık yükselişi devam edecek mi soru işaretlerine yönelik gelişmeleri sizlerle sunacağız. Videoyu geçmeden önce kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir abonelik bile bizler için önemli ve değerli arkadaşlar. Telegram grubumuza katılarak da son dakika gelişmelerine ulaşabilir. Sohbet eşliğinde istek ve sorularınızı da bizlere yöneltebilirsiniz. Burada Cosmos ekosisteminin son yirmi dört saatteki popülaritesine bakıyoruz arkadaşlar ve Luna Classic'in yine burada kendine potansiyel ilk iki üçte yer verdiğini görüyoruz. Önemli oranda ilgi Luna Classic ve U S D Classic'e yükselmiş durumda. Borsalardan da hamleler yavaş yavaş gelmeye başladığını söyleyebiliriz. Baktığımız zaman grafiğe yönelik de önemli iddialar atılıyor arkadaşlar. Düşen takoz grafiğini sizlere daha önce burada paylaşmıştık ve burada yine bize düşen takoz grafiği ile birlikte fiyatların yüzde yüze yakın oranlarda yükseldiğini bizlere paylaşmış. Ve bu fiyatlara ulaşması belki de bu ölçüde aşılması ile birlikte iki kattan daha fazla bir artışın gerçekleşme ihtimallerini, yani üç sıfır üçlerin iddialarını burada bizlerle paylaşılmış durumda. Eğer bu üç sıfır üçlere kadar kırılım gerçekleştirilirse ciddi anlamda kripto piyasasının boğaya yönelik hamleleri de gelmiş bulunabilir diye sizlere aktarabiliriz. Kasım ayı beklentisi Terra Classic U S D Classic olarak bakıldığında özellikle Terra Classic Lab'ın arkadaşlar burada, e, önemli bir iddia ile birlikte son fiyat artışındaki rezerv politikasının bir parçası olarak yirmi altı buçuk milyon U S D Classic satın aldığına dair açıklamalar ve buna yönelik iddia yalanlamaları da gelmişti. Bu yükselişin ne kadar kripto piyasasını etkilediğini ve gündeminde haberler yapıldığını sizlerle birlikte de görebiliyoruz. Ve son zamanlarda gündeme gelen airdrop iddiaları ile birlikte yatırımcılar ciddi oranda heyecanlanmış durumda. Terra Delegasyon Komitesi T D C ile birlikte de pozitif gelişmelerin gerek Luna, gerek Luna Classic ve gerek de U S D Classic yönünde karşımıza çıkması bekleniliyor. Genel kripto tarafına bakalım. S E C'in Spot Bitcoin E T F onayı için potansiyel tarihler açıklanmış durumda arkadaşlar. Bu potansiyel tarihler ile birlikte piyasa heyecanlanması gelebilir. otuz dokuz bin dolara nerede iğneleme atan Bitcoin fiyatları, e, Spot Bitcoin E T F onayı içinde tarihleri karşımıza çıkmış. Potansiyel tarihler olarak resmi olarak beş Ocak'tan on Ocak'a kadar olduğunu ve aslında bu potansiyel onay emirlerinin sekiz Ocak pata-, Pazartesi, dokuz Ocak Salı ve on Ocak Çarşamba günleri geleceği anlamına geliyor. Takvimlerinizi işaretleyin diyerekten yatırımcıları heyecanlandıracak takvimler gelmiş durumda. Daha öncesinden de beklenilen, aylar öncesi de konuştuğumuz iki bin yirmi dört Ocak ayı ile birlikte yükseliş, boğa piyasasının gündeme gelmesi bekleniliyordu. Bu Ocak ayı içerisinde gerçekleşecek S E C Spot Bitcoin E T F onayı ile birlikte de boğaya adım adım girebileceğimizi sizlere aktarabiliriz.
Bu kripto paralardaki yükseliş Aralık ayına kadar sürecek mi, Aralık'ta da devam edecek mi beklentileri de Binance tarafındaki uzlaşma ve pozitif gelişmeler ile devam ettiğini, rezerv kayıplar yaşamadı ve bir bank run görmediğimizi paylaşmış. Binance bunca şeye rağmen ayakta kalmayı başlaması ile birlikte Bitcoin fiyatlarında pozitif yönlü etkilemesi, Binance olayı S E C hariç A B'deki diğer taraflar için üç denetim şartıyla ortadan kaldırması önemli olduğunu ve potansiyel yükseliş eşiğinde Bitcoin'in devam ettiğini de burada uzun uzun bizlerle paylaşılmış. Genel kriptodaki beklentiler de bu yönde gitmiş durumda arkadaşlar. Sizler de bu tarz son dakika gelişmeler için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir abonelik bile bizler için önemli. Gerek kanal büyümesi gerek de motivasyon açısından değerli arkadaşlar. Bunun yanı sıra Telegram grubumuza açıklamalar ve yorumlar kısmından ulaşabilir. Son dakika gelişmelerinden haberdar olabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.